Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Polinomlar Fasikülü'nde sayfa 89'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda arkadaşlarım ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemini tam kareye tamamlama yöntemiyle ne yapmıştık arkadaşlarım? Çözümlerini bulmuştuk. Bunu yaparken önce a'ya bölmüştük. X kare artı b bölü ax artı c bölü a eşittir 0 demiştik. Ardından b bölü a'nın yarısını düşünmüştük. Sanki bu x artı b bölü a'nın karesiymiş gibi düşünmüştük arkadaşlarım. Böylece buradan b kare bölü 4a kare geliyor. Onu çıkarıyorduk. B kare bölü 4a kareyi. Ardından arkadaşlarım bu arkadaşı sağ tarafa attığımızda x artı b bölü 2a'nın karesi nereye eşit oluyordu? B kare eksi 4ac bölü 4a kareye eşit oluyordu. Bundan sonra kimin karesi sağdaki ifadedir dediğimde karekök alacağım. Buradan x artı b bölü 2a ifadesi ya karekök b kare eksi 4ac bölü karekök 4a kare 2a'ya eşittir veya x artı b bölü 2a ifadesi bunun eksilisine eşit idi. Yani b kare eksi 4ac'nin eksilisi bölü 2a'ya. Buradan da x1 denklemini bakın artı b bölü 2a'yı diğer tarafa atarsak eksi b artı kök b kare eksi 4ac bölü 2a veya x2 ifadesini bu artı b bölü 2a'yı diğer tarafa attığımızda eksi b eksi kök b kare eksi 4ac bölü 2a şeklinde iki tane ne yapıyorduk arkadaşlarım? X değeri tabii ki buradaki b kare eksi 4ac ifadesine bağlı olarak yazabiliyorduk. Burada b kare eksi 4ac ifadesine direkt delta diyorduk ki biz buna diskriminant diyoruz arkadaşlarım. Bakın bunun yerine deltayı yazdığım zaman şunları siliyorum. Böylece eksi b artı kök delta bölü 2a ve eksi b eksi kök delta bölü 2a diye iki tane ne çıkıyor? Kök çıkıyor tabii ki deltaya bağlı. Eğer delta sıfırsa işte ona göre sıfırdan büyükse sıfırdan küçükse diye ne yapacağız arkadaşlarım? Köklerin varlığı hakkında yorumlar yapacağız. İşte bu sayfamızda bu sonuçlarla ilgili konuşacağız arkadaşlarım. Bir önceki videoda bahsetmiştim ama burada daha ayrıntılı bir şekilde konuşalım. Ne dedik? B kare eksi 4ac yani delta ifadesi eğer sıfırdan büyük ise ki kareköklü ifadenin içerisi sıfırdan büyük. Dolayısıyla x1 ve x2 ifadelerinde bakın bir tarafta arada artı var, bir tarafta eksi var. Demek ki farklı iki tane ifade olacak. Farklı iki tane gerçek kökü olacak bizim denklemimize ve zaten bu formüllerle de bulunabilir. Eğer çarpanlarını ayırabiliyorsanız zaten ona göre de kolayca bulabiliyorsunuz. Eğer çarpanları ayıramıyorsanız ben genellikle öğrencilerime diyorum. Atıyorum yazılı oluyor.
Yazılıda bakacaksın, çarpanlarını ayıramadın, bulamadın. Hemen git bir tane delta bul, koy formülde yerine kökleri bul. Sonra sanki çarpanları ayırıyormuş gibi kökleri tekrardan geriye doğru yazarsınız diyordum. Bu bence güzel. Siz çarpanlarını ayıramadığınızda bir ifadeyi kullanabileceğiniz güzel bence formüllerden bir tanesi. Eğer delta 0 ise arkadaşlarım ne olacak? Bakın şuradaki deltaları silelim. İki deltayı da siliyorum. Ortaya çıkan denklem birbirinin aynısı. X1 eşittir eksi b bölü 2a, x2 eşittir eksi b bölü 2a. Dolayısıyla delta 0 ise birbirine eşit çakışık iki kökü vardır. Aslında bir tane kökü vardır. Çakışık oldukları için iki tanesi birbirine eşittir arkadaşlarım. X1 eşittir x2 ve geriye bakın eksi b bölü 2a formülü kalıyor. O yüzden buraya gitmişler. Eksi b bölü 2a yazmışlar. Bunun nereden geldiğini ispatı iyi dinlediyseniz çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Ama biz buraya artı kök delta bölü eksi kök deltaları tekrardan bir yazalım arkadaşlarım. Şimdi delta eğer sıfırdan büyük veya eşitse bu denklemin iki tane kökünün reel kökünün olduğunu görebiliyoruz arkadaşlarım. Delta sıfırdan küçük ise peki ne yapacağız? Delta sıfırdan küçük ise o zaman da diyeceğiz ki kardeşim karekökün içerisinde delta sıfırdan küçük olduğundan karekökün içerisine negatif bir sayı yazacağız. Böyle bir reel sayı var mıdır? Yoktur ki bu nedir arkadaşlarım? Karmaşık sayıdır. O yüzden denklemin gerçek sayılarda çözüm kümesi boş kümedir. Ama bu denklemin karmaşık sayılarda çözümü var mıdır? Vardır diyebiliriz. Ama bize gerçek sayılarda sorarsa yoktur diyeceğiz. Onu mutlaka ayrımını bir not olarak yazınız arkadaşlarım. Şimdi hemen örneğine bakalım. Örneğimiz var aşağıda. Diyor ki m gerçek bir sayıdır. Verilen denklemin farklı iki reel kökü olduğuna göre. Bakın ne diyor? Özellikle farklı iki reel kökü varmış. Dolayısıyla ben bu arkadaşımıza delta sıfırdan büyüktür diyeceğim. Delta sıfırdan büyük olsun ki denklemin iki farklı kökü olsun. Delta dediğimiz ifade neydi? B kare eksi 4ac idi. Bunun sıfırdan büyük olması gerekiyor. Peki burada B, A, C hangileri arkadaşlarım? Mutlaka ve mutlaka bu soruları çözerken bunları kenara yazın. Bakın A dediğimiz ifade x karenin katsayısıdır. O da 1. B dediğimiz ifade x'in katsayısıdır. Eksi 2. C dediğimiz ifade sabit katsayıdır. O da m. Bunları yazın bir kenara. Sonra denklemde yerine yazmak daha kolay olur. B'nin karesi yani eksi 2'nin karesi 4'tür. Eksi A ile C'nin çarpımının eksi 4 katı. A ile C'nin çarpımı M yapar. Eksi 4 katı eksi 4M büyüktür 0 olur. Buradan 4 büyüktür 4M. Böl 4'e 1 büyüktür M. Yani M küçük 1 oluyormuş. Dolayısıyla M hangi aralıkta olmalıdır? 1'den küçük olabilir. M'nin bir koşulu var mı?
Gerçek sayı diyor. O yüzden eksi sonsuzla 1 aralığında bir sayı olabilir. Aralığında olabilir m sayısı diyeceğiz. Tamam. Evet arkadaşlarım, sağdaki örnekle devam edelim. A bir gerçek sayıdır. X kare artı 6x eksi a eşittir 0 denkleminin diskriminantı 40 olduğuna göre ne yapıyorduk? Hemen şunun a'sını, b'sini, c'sini belirleyelim. A'sı x karenin katsayısı olan 1, b'si x'in katsayısı olan 6, c'si de sabit sayı olan eksi a. Yalnız buradaki eksi a dediğimiz şu a ile karıştırmayın arkadaşlarım. Burada gördüğünüz ifade, şuradaki ifade c'dir. Yani sabit sayımız bizim. Tamam. Şimdi sakın ola ki işte c eksi a'dır. O yüzden eksi 1 yazmayınız. Buna dikkat edin. Şimdi bunun diskriminantı 40'mış. Yani b kare eksi 4ac'sini 40'a eşitleyeceğim. B'nin karesi 36. 36 eksi a ile c'nin çarpımı eksi a. Eksi 4 katı artı 4a yapar. Bunu 40'a eşitlediğimizde 4a eşittir 4. A sayısını 1 olarak buluyorum. Şimdi a sayısını 1 olarak yazalım o zaman. X kare artı 6x eksi 1 eşittir 0 gibi bir denklem çıkar. Bu denklemin büyük kökünü soruyor bize. Şimdi köklerini ayırabileceğiz mi? Ayıramayacağız arkadaşlarım sanırım. Gerçi deltası verilmiş otomatik. Delta ne? 40. Hemen kökleri yazarken ne yazıyorduk? X1 eşittir eksi b eksi kök delta bölü 2a. Bir de ne diyorduk? X2 eşittir eksi b artı kök delta bölü 2a. Hangisi büyüktür? Tabii ki şu. Birinde deltayı çıkarıyoruz. Bakın a sayısı nedir? 1. A sayısı 1 olduğu için burasını 2a'ları 2 diye yazayım. B sayısı 6. B yerine 6'ları yazayım. Değil mi? 6'ları yazayım. Delta'da 40 verilmiş. Delta yerine de ne yazalım arkadaşlarım? 40 yazalım. Böylece ne olur? Bu arada ben bu A'yı niye bulmuşum ki? Bu adamı zaten <laughs> deltasını vermiş 40. Direkt ben büyük kökünü bulabilirdim aslında ama olsun yine de yani belki daha iyi soracaktı. Yine yapmış olalım. Tamam mı arkadaşlarım? Burada büyük kökün tabii ki x2 olduğunu, çünkü eksi 6 artı kök 40 eksi 6 eksi kök 40'tan tabii ki daha büyüktür arkadaşlarım. Birisi negatif, birisi pozitif. Bakın pozitif mi? Evet. Çünkü eksi 6 dediğimiz ifade kök 36'dır. Burası kök 40, kök 36'dan daha büyük pozitif bir ifade. Ki düzenleyelim mi? Böyle mi kalsın? Böyle kalsın arkadaşlarım. Düzenlemeye gerek yok ama isterseniz düzenleyelim. Eksi 6 2'ye bölün eksi 3. Kök 40 dediğimiz ifade 2 kök 10'dur. 2 kök 10'u da 2'ye bölersek yani eksi 3 artı kök 10 bizim büyük kökümüz olacaktır. Evet arkadaşlarım, bir alttaki soruya bakalım. Şimdi bir tane üçgenimiz var. Burada DE'nin BC'ye paralel olduğu söylenmiş.
AEX, EC 1, DE 5 ve BC de x olarak verilmiş. Buna göre x kaç birimdir? Hemen Thales kuralını uygulayalım arkadaşlarım. Paralellik varsa x'in tamamına oranı. Hemen bunu ezbere bilmiyorsanız da şöyle yapın arkadaşlarım. Bakın burada iki tane üçgen görüyorsunuz. Bu iki tane üçgenden bir tanesi şuradaki üçgen, diğeri de büyük üçgen arkadaşlarım. Mutlaka benzerlik sorularında kaç tane üçgen görüyorum sorusunu sormanız gerekiyor. Bakın bu iki üçgenin de ortak açısı şurası. Şuraya alfa deseniz, mesela şuraya beta deseniz yöndeş açıdan burası da betadır. Aynı yöne bakıyor. Paralellik var. Şuraya teta dediğinizde burası da tetadır. Dolayısıyla şu küçük üçgenle büyük üçgen açı, açı, açı benzerliğine sahiptir. Zaten Thales kuralı açı, açı, açı benzerliğinin bir sonucudur. Tamam mı arkadaşlarım? Açı, açı benzerliği ne işe yarar? Aynı açıların karşısındaki kenarlar orantılıdır. Yani atıyorum burada alfanın karşısında 5 var. Büyük üçgende alfanın karşısında ne var? X var. Küçük üçgende beta'nın karşısında x var. Büyük üçgende beta'nın karşısında bakın x artı 1 var. Dolayısıyla şuraya da x artı 1 deyip orantıyı kurabilirsiniz. Buradan x kare eşittir 5x artı 5. At bunu bu tarafa. X kare eksi 5x eksi 5 eşittir 0 gibi bir tane ikinci dereceden bir denklem çıkıyor. Şimdi bu denklemde x'i bulacağız arkadaşlarım. Hemen bir delta kontrolü yapalım. Delta dediğimiz b kare eksi 4ac. Doğru mu? Delta dediğimiz b kare eksi 4ac. Yani 5'in karesi 25 eksi a'sı 1, c'si eksi 5, eksi 4 ile çarparsak artı 20'den deltası kaç çıkıyor arkadaşlarım? 45. O zaman x dediğimiz ifade ne olacaktır? Eksi b artı kök delta bölü 2a'yı kullanmak istiyorum arkadaşlarım. Eksilisini kullanmayacağım çünkü uzunluk eksi olmaz. B sayısı eksi 5. Bir de önüne eksi var. Artı 5 diyeceğim. Artı 5 artı kök 45 bölü a'sı 2 olduğu için 1 olduğu için 2 olacak payda. Kök 40, yani cevabımız 5 bölü 2 artı kök 45 de 3 kök 5'tir. 3 kök 5 bölü 2. Yani 5 artı 3 kök 5 bölü 2 şeklinde de yazabiliriz. İsterseniz 5 artı 3 kök 5 bölü 2'dir bizim x değerimiz. Evet arkadaşlarım, sayfa 90'dayız. Delta aşağıdaki denkleminin diskriminantı olmak üzere x kare eksi delta artı 2x artı delta artı 6 eşittir 0 denkleminin birbirinden farklı iki gerçek kökü varsa delta kaçtır diyor. Bir kere bu arkadaşımızın deltası sıfırdan büyük olmalıdır. Ki birbirinden farklı iki gerçek kökü olsun. Hadi a'sını yazalım arkadaşlarım. A'sı nedir? 1. B'si dediğimiz x'in katsayısı. O da bakın eksi. Buradaki eksiyi dağıtmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlarım. Eksi delta eksi 2.
Fakat karesini alacağımız için direkt eksi delta eksi parantezinde delta artı 2 de yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. C sayısı da delta artı 6. Şimdi delta'yı bulmak istersek biz b kare eksi 4ac yapmayacak mıydık arkadaşlarım? Yani delta'yı bulmak istediğimizde b'nin karesi şu ifadenin karesi, şu eksi gider. Yani delta artı 2'nin karesi, b'nin karesi, b yerine delta artı 2 yazdım. Eksi 4 çarpı a, a'sı 1, c'si ne arkadaşlarım? Delta artı 6. Onu da parantez içine yazın ki şu eksi dağılabilir. Dikkat edin bunlara. Delta'nın karesi artı 2 delta değil. Birinci ile ikinci çarpımın 2 katı 4 delta artı 4. Eksi 4 delta eksi 24 eşittir delta. Şu 4 deltalar gider. Delta'nın karesi eksi delta. Şunu bu tarafa at. Eksi delta ve eksi 20 artı 4 eksi 24 eşittir 0 gibi delta bilinmeyenli, sanki deltayı x'miş gibi düşünün arkadaşlarım. Delta bilinmeyenli, bir bilinmeyenli, bilinmeyen değişkeni delta olan ikinci dereceden bir denklem çıkar. Bunu da çarpanlarına ayıralım. Delta'nın karesi eksi delta eksi 20 eşittir 0. Bunu delta'ya delta eksi 5'e artı 4 diye ayırın. Yani delta eksi 5 çarpı delta eksi 4 eşittir 0'dan delta buradan ya 5 çıkar ya da ne çıkar arkadaşlarım? Bak, şurası artı 4 eksi 4. Yalnız denklemin birbirinden farklı gerçek kökü var. Yani delta'nın sıfırdan büyük olması gerekir. Bakın özellikle altını çiziyorum. Hangisini alacağım? Bunu alamam. Delta'yı 5 alacağım. Buna göre delta kaçtır diyor. Cevabım 5 olacak. Bir alttaki örnekteyiz arkadaşlarım. A bir gerçek sayıdır. X eksi a'nın karesi 4 çarpı a eksi 1 denkleminin kümesi, çözüm kümesi bakın bir elemanlıdır. Bu ne demek? Deltası 0. Ama önce bir <laughs> ikinci dereceden bir denklem oluşturalım. Hadi bakalım. X kare eksi birinci ile ikinci çarpımın 2 katı 2ax artı a kare. Buradan 4a eksi 4 gelecek. At bu tarafa. Eksi 4a artı 4 eşittir 0. Düzenle. X kare x parantezini alalım. Eksi x parantezini alalım. Gerçi yok. Başka x yok zaten. O zaman şöyle yapalım. Eksi 2ax sabit sayılarım ise a kare eksi 4a artı 4. A kare eksi 4a artı 4 eşittir 0. Bakın bunun a'sı 1, b'si eksi 2a, c'si de a kare eksi 4a artı 4. Bunun deltasını 0'a eşitleyelim. Delta'nın 0 olması ne demektir arkadaşlarım? B kare eksi 4ac'nin 0 olması demektir. Ben bunu daha çok seviyorum. Atıyorum bunu bu tarafa. B karenin 4ac'ye eşit olması gerekiyor. Yani şuradaki b'nin karesinin, yani kimin arkadaşlarım? 4a karenin kime eşit olması gerekiyor? A ile C'nin çarpımının 4 katına. A'sı 1 zaten. C'si de burası. Bunu 4 katına. 4 çarpı A kare eksi 4A artı 4'e eşit olması gerekiyor. 4'ler gitsin. A kare eşittir A kare eksi 4A artı 4. A kareler gitsin.
4a eşittir 4. A sayısı 1 bulunur. Bu kadar basit. Bakın ben bunu yazmayı daha çok seviyorum. Delta 0 ise b kare eşittir 4ac. Mutlaka a'sını, b'sini, c'sini güzelce yazın arkadaşlarım. Belirleyin daha doğrusu. Böylece işiniz daha da kolay ve daha kolay öğrenmiş olursunuz. Evet arkadaşlarım, bir notumuz var. Ona bir bakalım. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemini sağlayan x gerçek sayısına bu denklemin kökü denir. Denklemin köklerinden biri x1 ise x yerine x1 değeri yazılabilir. Zaten biz bunu çalışmıştık arkadaşlarım. Kök denklemi sağlayan elemandır zaten. Götürüp x yerine yazarsın onu ve denklemi sağlatırsın. Yani x kare artı 3x eksi 5 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'ymiş. Bakın örneğimize bakalım. Eğer madem bunun kökleri x1 ve x2, x1 de x2 de yukarıdaki denklemi sağlar. Bunu kesinlikle aklınızdan çıkarmayın. Tamam mı arkadaşlarım? Bakın bir soru yapamıyorsan bunu göz ardı ediyorsundur. Bunu mutlaka bir kenara not alın. Hemen koyun x1 kare artı 3x1 eksi 5 eşittir 0. x2 kare artı 3x2 eksi 5 eşittir 0. Bunları bir kenara yazın arkadaşlarım. Ne olur ne olmaz. Madem kökler x1 ve x2. Buna göre 16 bölü x1 kare artı 3x1. Ana bunu burada görüyorum. Bakın at bu eksi 5'i bu tarafa. Bu 5'tir zaten. Burada da x2 kare artı 3x2 var. O da 5. At bunu bu tarafa. O da 5. Aslında ne soruyor bize? 16 bölü 5 artı 3'ten 8 artı 10 bölü 5 ifadesi soruluyor. İşlemin sonucu kaçtır? Kaçtır arkadaşlarım? İşlemin sonucu 4'tür. Evet arkadaşlarım, sağdaki örnekle devam edelim. X kare eksi x artı 3 eşittir 0 denkleminin köklerinden birisi m'dir. O zaman yaz buraya. M kare eksi m artı 3 eşittir 0. Bu kenarda dursun. Tamam. Belki işimize yarar. Madem kök. Değil mi arkadaşlarım? Tamam. Şimdi buna göre m artı 3 bölü m ifadesinin değeri kaçtır? Aa, zaten burada var sanki o. Bakın 3 var. Ama 3 bölü m. 3, keşke her tarafı m'ye bölsek. Bölelim m'ye. M kareyi m'ye bölün m. Eksi m'yi m'ye bölün eksi 1. 3'ü m'ye bölün 3 bölü b. Eşittir 0'ı m'ye bölün 0. Buradan m artı 3 bölü m ifadesini at 1'i bu tarafa, artı 1 isteneni artı 1 olarak bulursunuz. Evet, bu sayfanın en son sorusunu çözelim. A ve C birer gerçek sayıdır. X kare artı 2ax eksi 3 eşittir 0 denkleminin bir kökü eksi 1'dir. Madem eksi 1, o zaman yazalım. X yerine eksi 1. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 1 çarpı 2a eksi 2a eksi 3 eşittir 0. 2a eşittir eksi 2. A eşittir eksi 1. Götür yaz. X kare a yerine eksi 1 yazarsak eksi 2x eksi 3 eşittir 0 denklemi çıkar. Tamam, bu kenarda dursun.
Devam edelim okumaya. Diğer kökü ise diğer kökü. Bulalım diğer kökünü. Şimdi bu arkadaşımız x'e x, eksi 3'e 1 olduğuna göre x eksi 3 ve x artı 1 gibi çarpanlarını ayırır. Buradan x eşittir 3 ve x eşittir eksi 1. Zaten x eksi 1 verilmişti. Diğer köküne 3. Diğer kökü ise yani 3 x kare eksi cx eksi a eşittir 0 denkleminin bir köküymüş. O zaman o denklemi sağlar x 3 değeri. Götürelim x yerine 3 yazalım. 9 eksi 3c eksi a eşittir 0. 9 eksi 3c a'yı ne bulmuştuk? Biz eksi 1 mi bulmuştuk? Eksi a artı 1 yapar eşittir 0. 10 eşittir 3c. C sayısı buradan 10 bölü 3 bulunur. Evet arkadaşlarım, sayfa 91'deyiz. Bir notumuz var. Elimizde iki tane denklem olsun. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 ve dx kare artı x artı f eşittir 0. Bu iki denklemin ikişer kökü de ortak ise neymiş arkadaşlarım? A'nın D'ye oranı, B'nin E'ye oranına, C'nin F'ye oranına eşitmiş. Bu katsayıların oranları birbirine eşitmiş arkadaşlarım. Şimdi bunu isterseniz ezberleyebilirsiniz arkadaşlarım. İsterseniz daha sonra mesela kökler toplamı ve kökler çarpımını biz denklemler üzerinden bulabiliyoruz arkadaşlarım. Biz kökleri bulmadan o kökleri toplamını ve çarpımını görebiliriz. Mesela yine anlatacağım ama bahsetmek istiyorum sadece. Mesela kökler çarpımının C bölü A olduğunu söyleriz biz her zaman. Yani şuradaki sabit sayıyı x karenin katsayısına böldüğünüzde kökleri bulmadan köklerin çarpımını görebilirsiniz. Şimdi madem ikişer kökü de ortak bu arkadaşların, o zaman buradaki C bölü A'nın yani köklerin çarpımıyla buradaki kökler birbirlerinin aynısı olduğu için çarpımları eşit olacak. Yani C bölü A burada da F bölü D'ye eşit olacak arkadaşlarım. Bu orantıda bakın ne yapalım isterseniz orantıda içler kendi arasında yer değiştirebilir arkadaşlar. Mesela şu A ile F yer değiştirebilir. Buradan bakın C bölü F'nin A bölü D'ye eşit olduğunu görebilirsiniz. Bakın A bölü D C bölü F'ye eşittir. Aynı mantıkla kökler toplamının eksi B bölü A olduğunu söyleriz mesela biz. Yine aynı mantık ile madem kökleri ortak, o zaman kökler toplamı aynı. Bu arkadaşın kökler toplamı eksi B bölü A. Bu arkadaşın kökler toplamı eksi E bölü D idir. Şimdi eksiler gitsin. B bölü A E bölü D ise o zaman A bölü B D bölü E'dir. Bakın hatta A bölü D isterseniz şöyle D'leri de A bölü D içleri kendi arasında yer değiştirin. Nedir arkadaşlarım? B bölü E'dir. Bakın A bölü D B bölü E sonucunu elde ediyoruz. İster bu mantığı kurun arkadaşlarım, ezber yapmayın. İsterseniz dediğim gibi Madem kökleri ortak, demek ki katsayıları oranları birbirine eşittir yorumunu yapabilirsiniz. Direkt ezberleyebilirsiniz. Bakın hemen örnek üzerinde gösterelim arkadaşlarım. M ve N birer gerçek sayı, iki tane ikinci dereceden denklem verilmiş ve bunun çözüm kümelerinin aynı olduğu söylenmiş. O zaman ne diyeceğiz? X karenin katsayısı olan 2'nin x karenin katsayısı olan 1'e oranı eşittir. Eksi m'nin eksi 6'ya oranı eşittir. N artı 2'nin kime oranı? Sabit sayı olan m'ye oranı. Şuradan hemen arkadaşlarım, şuradan hemen m eşittir 12 olur. Şuradaki eşitsizlikten ise şuradan m eşittir 12'yi buldum. 2m eşittir n artı 2, yani 24 eşittir n artı 2, n sayısı 22 bulunur. Evet arkadaşlarım, bir notumuz daha var. Ne diyor? Yine iki tane ikinci dereceden denklemimiz var. Bunların birer kökü ortak ise ne yapıyormuşuz? X kareli terimleri yok ediyormuşuz. Birer kökü ortak ise x kareli terimleri yok ediyormuşuz. Bulunan x değeri her iki denkleminde neyi oluyormuş arkadaşlarım? Kökü oluyormuş. Hemen örnek üzerinde gösterelim. Bakın ne diyor? Birer kökü ortak ise o zaman x kareleri yok edelim. Yani aşağıdaki ifadeyi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayabilirim isterseniz. Şurayı eksiyle çarpalım. Ne olacaktır? X kare artı yukarısı aynen kalsın. Şöyle. Aşağıyı eksiyle çarpın. Eksi x kare. Eksi m eksi 2. Hatta şöyle yapalım isterseniz. Eksi parantezinde olsun. M artı 2x artı 9 eşittir 0. Topla taraf tarafa. Ne olur arkadaşlarım? X kareler gider. Toplarsak bakın yukarıdan mx eksi 2x gelir. Aşağıdan eksi mx eksi 2x gelir. Değil mi? Toplarsak mx'ler de gider. Eksi 4x artı 12 eşittir 0. 4x eşittir 12. X eşittir 3. İşte bu 3 bulunan 3 bulunan x değeri her iki denkleminde köküdür. Her iki denklemi de sağlar. Kökü ise sağlaması lazım. Sağlatın. X'e 3 verelim arkadaşlarım. Yukarıdaki denklemde yazalım. 9 artı x'e 3 yazarsak 3'ü de içeri dağıtırsak 3m eksi 6 artı 3 eşittir 0. 3m eşittir eksi 6. M sayısı eksi 2 olarak bulunur.